İnternet aslında nasıl doğdu? İnternet ilk başta gizli bir askeri proje olarak tasarlanmıştı. 1957'de Sovyetler Sputnik'i uzaya gönderince Amerika paniğe kapıldı. Eğer uyduları varsa ülkemizi vurabilecek füzeleri de var. Bu yüzden ABD hızlıca ARPA adında yeni bir araştırma ajansı kurdu. Görev: Sovyet saldırısına rağmen ordunun iletişimi devam etmeli. O dönemde tüm iletişim merkezi bir hat üzerinden gidiyordu. Tek bir bomba tüm sistemi yok edebilirdi. Mühendis Paul Baran tamamen ters bir şey önerdi. Ağı parçalara bölelim. Her nokta hem veri alsın hem göndersin. Yani bugünkü ağ yapısının ilk fikri. Baran daha da ileri gitti. Veriyi küçük küçük parçalara böldü. Bu paketler farklı yollardan gidip hedefte birleşecekti. Telefon şirketleri dalga geçti. Bu asla çalışmaz. Ama bugün internet bunun üzerine kurulu. 1969'da ABD Savunma Bakanlığı 4 üniversiteyi birbirine bağladı. İsmi ARPANET. İlk gönderilen mesaj neydi dersiniz? Login yazacaklardı ama sistem çöktü. Ekranda sadece şu kaldı. Lo dünyanın ilk internet mesajı sadece iki harf. 1970'lerde ağlar çoğaldı ama birbirleriyle konuşamıyordu. İki mucit, Vint Cerf ve Bob Kahn, tüm cihazları konuşturan sistemi geliştirdi. TCP/IP. Bugün internette yaptığın her işlem hala bununla çalışıyor. 1989'a gelindiğinde internet vardı ama sıradan biri kullanamazdı. İngiliz bilim insanı Tim Berners-Lee, bilgileri birbirine bağlayan çok daha kolay bir sistem geliştirdi. WWW, World Wide Web, HTML, HTTP, URL, hepsi onun eseri. Savaş korkusundan doğan bir proje, bugün milyarlarca insanı birbirine bağlıyor. İnternetin hikayesi, tek bir fikirle tüm dünyanın nasıl değişebileceğinin en büyük kanıtı. Bu tarz icat hikayelerinin devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın.